Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 videosu çekeceğiz. Önceki videomda da söylediğim gibi bugün yeni bir araba alacağız ve serbest çalışmalar yapacağız. Arkadaşlar oyunuma hemen geçiyorum. Fazla konuşma yapmayacağım. Duyurular falan oldu mu zaten ayrıca duyuru videosu da çekeceğim. Fazla ses var ya. Konuş. Evet. Böyle iyi. Bu video çekiyorum. Evet. Tabii bunun dışında başka profil açmadım kendimi oynamak için. Evet. Videomda 20 bölüm oldu mu toplamda bırakacağım. Evet. Ben zaten kredi çekmiştim burada gözüktüğü gibi. Hemen çekici galerilerine gidiyorum. Önce bir Scania'ya bakalım. Eğer o güzel olursa yani oradan alırız. Sonra da Men'e de bakarız yani. Gerçi ben yani nasıl bir araba alacağımı biliyorum. Yani ben dışında şu anda Scania ile Renault Trucks almayı düşünüyorum. Bakalım yani. Renault Trucks'a aslında bakmıştım. Yani ama Scania'ya bakmamıştım. Şurada güzel arabalar varmış. Bu ne kadar? Oo, pahalıymış. Oo, hepsi çok pahalı. Bizim o yüzden bayağı bir para biriktirmemiz gerekir. Satın alamıyoruz çünkü. Ama yani bir bakalım yani. Belki de 109 yaparız yani. İçine bir bakalım. Güzelmiş araba. Yani bana göre rengini de değiştirirsek eğer. Güzel bir araba olur gibime geliyor. Bir dış kabine bir bakalım. Evet, şuna birazcık da su kattık mı aslında çok iyi olur ya. Şu yukarıya mesela şuraya yaparız. Ya da ya güneş siper takalım. Şunu. Şöyle yaptık mı aslında çok iyi bir araba olur gibi düşünüyorum. O renk seçimini de çok iyi yapabiliyoruz. Evet, sanki bu güzel. O da şöyle.
Yani bu daha iyi. Böyle yani araba. Bence iyi bir araba yani. Yeni toplam 114 olmuş. Maalesef bunu alamayacağız yani. Neyse, o arabayı daha sonra alabiliriz. Bir de mene bir bakalım yani. Belki orada güzel bir yer vardır. Yani güzel bir yer, güzel bir araba vardır diye düşünüyorum. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, öksürüyorum da. Evet, bu 143. Zaten güzel değil. Onları geç keke yani. Aa, bu iyiymiş aslında. Rengini değiştirebilirsek eğer, evet çok iyi. Araba şu anda güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, yani bakıyorum da şu anda güzel yani araba. Başka bir dışına da bir bakalım. Dış aksesuarlar. Şuraya bunu takalım. Bir de daha deminki gibi. Şöyle, şöyle, şunu şöyle takalım. Evet, araba böyle güzel oldu gibi gözüküyor. Rengi de güzel. Zaten onları değiştirmiyoruz. Yeni seviyelerde hepsini tek tek değiştireceğim. Araba içi aksesuarlardan da yani fazla bir şey yapmayacağım. Evet, bu kadar yani arkadaşlar. Bir de ışığına da baktım mı çok iyi olacak. Evet, ışıklar da güzel. İyi o zaman arkadaşlar, bu arabayı alayım ben. Ve şimdi de 103.250 olmuş. Evet, alacağız maalesef. Evet, satın. Alıyorum arkadaşlar. Yani. Evet. 336 liramız kaldı. Birazcık turlayalım bence arkadaşlar. Bir arabaya alışayım ben. İyiyim çünkü arabalara alışmam birazcık zor oluyor. Yani tek seferlik işlerde değil, satın aldığım arabalarda. Bir de biz şu anda neredeyiz ki ya? Ha, şuradan gideceğiz.
Şuralarda zaten birazcık turladım. Çok iyi olacak yani. Zaten arkamızda boş. Sanırım bu bölüm sadece araba almakla geçti. Yani bugün tek seferlik iş yapamayacağız. Belki tek seferlik iş alırım. Sonra da yarın devam ederiz. Evet, hem de yoruluyoruz ya. Bu şartlarda yapmam birazcık kötü olur. Hem de ben gideyim şurada dinleneyim. Aynen, çok iyi olur. Dinlenmem. Ben diyorum dinlenmek. Burada da kırmızı ışık yanıyor. Hadi be, hadi. Hadi be. Evet. Benim gözünü öpeyim. Ha. Tamamdır. Nereye girdik biz böyle? Evet arkadaşlar, sanırım sadece dinleyeceğiz. Evet. Dinlensin biraz adam. Nasıl olsa keyif bedava. Ne? Kredi borcumuz ödenmiş. Eksi bakiyelere düşmüşüz. Çok kötü oldu işte ya. Keşke şimdi almasaydım. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz artık yani. Düzelteceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. İşte aldım mı? Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. Kaç saatmiş? 11 saat. Evet, çok fazla. Kısa alırım. O çok iyi ya. Bu da aynen bunu alalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.